Ankara'ya dönüyoruz. İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Sayın Hasan Basri Özbey Ankara stüdyomuzda konuğumuz ve bizi bekliyor. Sayın Özbey, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
İyi akşamlar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi az önce aktardık. Malatya'dan kalkan Türk uçakları Suriye'ye ait bir helikopteri vurdu. Bu helikopterin sınırı ihlal ettiği belirtiliyor. Az önce de vurguladık, tam da tansiyonun düştüğü bir döneme denk geliyor bu ihlal ve tabii ki Türkiye'nin verdiği karşılık. Yani Amerika'nın bir askeri müdahale seçeneğinin ortadan kalkmaya başladığını düşünmüştük ki biz bu durum ortaya çıktı. Her şeyden önce nasıl okudunuz, nasıl algılamamız gerekiyor bu durumu? Oradan başlayalım ve sonrasında ne beklememiz gerekiyor, oradan devam edelim.
Evet. Şimdi efendim Tayyip Erdoğanlar, Abdullah Güller Amerikan planları doğrultusunda bildiğiniz üzere 2 yılı aşkın süredir, 30 aydır neredeyse, 2-2,5 yıldır komşumuz ve kardeşimiz ve arada değil savaş, bir çatışmayı, tartışmayı bile gerektirecek bir sorun olmayan Suriye'ye karşı bir düşman faaliyeti yürütmektedir Amerikan planları doğrultusunda. Tayyip Erdoğan Amerika'nın Suriye'ye, aslında Türkiye'mize yönelik bu düşman faaliyetine o kadar heveslidir ki öne fırlamıştır ve yapayalnız ortada kalmıştır. Şimdi de provokasyonlarla, sözde angajman kuralları ihlali ve benzeri iddiasıyla angaja olduğu Amerikan planları doğrultusunda provokasyonlarla Türkiye'mizi komşumuz, dostumuz ve aramızda hiç sorun bulunmayan Suriye'ye karşı savaşa sürüklemek istemektedir. Tayyip Erdoğanlar vatanını savunan, bakın altını çiziyorum, vatanını savunan Suriye ordusuna karşı 2 yıl aşkın süredir besledikleri, kamplarda eğittikleri, ellerine bombalar, silahlar vererek kardeşimiz ve dostumuz Suriye'nin içine salıp terör faaliyeti yaptırdıkları o çapulcu sürüsüyle birlikte, teröristlerle birlikte aynı safta komşumuza karşı savaşmaktadırlar. Bakın düşen bir helikopter değildir.
Sayın Özbey, şunu açıklığa kavuşturalım.
Bölgemize bir ateş.
Beni duyabiliyor musunuz efendim? Sayın Özbey. Şimdi bu helikopterin düşürülme işinin siz AKP hükümeti tarafından gerçekleştirilen bir provokasyon olduğunu mu söylüyorsunuz?
Evet, provokasyon, başından beri provokasyon. Kampların kurulması provokasyon. Orada teröristlerin eğitilmesi provokasyon. Orada teröristlerin ellerine silah verilip Suriye'nin içine gönderilmesi provokasyon. Suriye'nin içine Türkiye'nin kimi devlet görevlilerinin terör yapmak üzere gönderilmesi provokasyon. Angajman kuralları böyleymiş, sınır ihlaliymiş. Şimdi ihlal olsun olmasın hiçbir önemi yoktur. Suriye, kardeşimiz Suriye kendi devlet egemenliğini, milli bütünlüğünü, huzurunu ve güvenliğini koruyor. Kime karşı?
Tayyip Erdoğan'ların besledikleri Amerika'nın o çapulcu teröristlerine karşı, yani o bölücülüğe, o yıkıcılığa karşı vatanını savunuyor.
Peki Sayın Özbey, şimdi bu provokasyon sonucu, bu provokasyonun amacı nedir?
Sınırı ihlal etmiş. Türkiye'ye bir tehdit oluşturmuş.
Yani biz somut olarak bundan sonraki adım olarak bu provokasyonla beraber neyi göreceğiz? Çünkü ortada aslında Suriye'ye müdahale etmeye pek de istekli olmayan bir Amerika var. Başından beri siz bu oyunun Amerika'nın bir oyunu olduğunu aslında Tayyip Erdoğan'ların da Amerikan eliyle Suriye'ye sokulmaya çalışıldığını söylediniz, vurguladınız. Şimdi Amerika dediğim gibi Suriye'ye girmeye istekli değil. Bu provokasyon acaba Türkiye'nin tek başına Suriye'ye yönelik bir müdahalesini mi getirecek beraber? Ne olacak yani?
Efendim buna güçleri yetmez. Bakın buna güçleri yetmez. Türk ordusunu kardeşimiz Suriye üzerine Amerika hesaplarını ateşe süremeyecekler. Mehmetçiğin kanını Amerika'nın planları doğrultusunda akıtamayacaklar. Buna Türk milleti kesinlikle izin vermeyecek. Türk ordusu buna, bu kanunsuz, haksız bir suç olan emirlere uyamaz. Türk subayı, Türk askeri bu komşumuza karşı faaliyetler olamaz. Bakın Tayyip Erdoğan'ların Suriye'ye yönelik savaş isteklerinin esası Türkiye'nin bölünmesidir. Suriye'ye karşı yürütülen Amerikan operasyonunun temeli Irak'ın kuzeyinde kurulmuş olan o ikinci İsrail'in, onlar adına Kürdistan diyor, hayır, ikinci İsrail'in, Barzanistan'ın Akdeniz'e bir koridorla açılması hayalidir. Bu koridor çökmüştür. Mısır'daki büyük halk devrimiyle, Suriye'nin kahramanca emperyalist saldırıya karşı direnmesiyle ve en önemlisi Haziran ayında doruğa çıkan halk hareketiyle bu Suriye koridorda açılmak istenen Kürt koridoru çökmüştür. Tayyip Erdoğan'ların bu Suriye'ye yönelik düşmanlıklarının altında yatan temel mesele PKK ile koalisyon halinde Türkiye'yi bölme planının yürütülmesidir. Ama bunda başarılı olamayacaklar. Bakın buradan Filiz Hanım uyarıyoruz. Türk ordusu BOP eş başkanlığının anayasaya ve kanunlara aykırı emirlerine uyamaz. Türk askerini, Mehmetçiğimizi Suriye'de ateşe süremez. Bunu yaparlarsa komşuya ihanetin vatana ihanet olduğunu kendilerine hatırlatırız. O nedenle herkes Türkiye'nin yasalarına, hukukuna göre davranmak zorundadır. Bu bakımdan Türk ordusunu da uyarıyoruz. Uyarıyoruz. Dikkatli olsunlar. BOP eş başkanları gidicidir. Tayyip Erdoğanlar, Abdullah Güller yıkılmıştır. Amerika bölgede inisiyatif kaybetmekte ve tasını tarağını toplayıp ayrılma noktasına gelmiştir. Ama Suriye ile Türkiye kalıcıdır. Bizim dostluğumuz bakidir, kalıcıdır.
Yıllar, yüzyıllarca sürecek, binlerce yıl sürecek. O nedenle Türk ordusu da Mustafa Kemal'in ordusu gibi davranmak ve BOP eş başkanlığının emperyalistlerin planları doğrultusunda verdiği emirlere karşı kanunları uygulamak zorundadır. O nedenle Türk ordusunu da uyarıyoruz, Tayyip Erdoğan'ları da uyarıyoruz. Bakın, vatana ihanete varan büyük suçlar işlediniz. Ey Abdullah Gül, Amerika Birleşik Devletleri 2 sayfa 9 madde hizmet sözleşmesi bağıtladınız. İşte o hizmet sözleşmesinin maddelerinden biri de budur. Suriye'ye saldırı vardır. Kuzey Irak'taki 2. İsrail'in kurulma planı vardır. Suçlarınızı daha fazla artırmayın. Vatana ihanete varan bu suçlarınızı artık yeter, durdurun diyoruz.
Evet. Sayın Özbey, çok teşekkür ediyoruz efendim değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Sayın Hasan Basri Özbey Ankara stüdyomuzda konuğumuzdu.